Gel Maviş, buraya gel annem. Gel. Gel bak, peçeteyi alıyorum, gel. Alıyorum peçeteyi ama. Çabuk gel. Yoksa alıyorum, peçete benim. Benim bu peçete. Çabuk gel. Bak bu peçete benim. Ya. Benim o peçete, benim benim. Hayır, senin değil. Hayır annem, benim o. Cici kuş değilsin sen. Çok şımardın. Bana ver. Benim o. Hı? Çok şımardın ya. Çok şımarıksın. Sen cici kuş musun? Yaramaz kuşsun. Çok yaramazsın ama. Küçük küçük küçük. Mama yesene annem. Hadi mamaya gel. Mamaya gel. Koş mamaya. Şeftaliye, armut ye. Lütfen ama. Bak dökmüşüm buralara. Kabuklarını dökmüşüm. Bak kabuklarını dökmüşüm.